Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, kilerimizde ışığımız yoktu bizim. Herhangi bir şekilde ışık yapmamışlar oraya ve karanlık olduğu için malzemeleri almak, seçmek de bir hayli zor olduğu için oraya en uygun maliyetle nasıl bir çözüm bularız diye düşünürken L E D lambalar aklımıza geldi ve nitekim e-ticaret sitesindeki en çok tercih edilenler listesinde olan bu VOLEMİ markasının V sıfır sıfır dokuz modeli olan L E D ışıklı şarjlı lambayı almış olduk arkadaşlar. İki tane yeterli olacağını düşünerekten iki tane almış olduk. E, bu şekilde önce kutu açılımını yapacağız. O ardından kurulumunu yaptıktan sonra ışık miktarı yeterli mi bunları sizlere göstermiş olacağız. Sizler için deneyimlemiş olacağız arkadaşlar. Kutu açılışına geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz ayrıca mutlu oluruz arkadaşlar. Hadi hep birlikte ilk önce kutunun içerisinde neler varmış bunları bir görelim. Ardından ne yapmamız gerektiğini de yavaş paylaşmış olacağız. Evet, kutumuzu şöyle açıyoruz. Hatta kutu açılımına geçmeden önce bakın etrafında bir göstereyim. Şurada bir takım özelliklerden bahsediyor. E, sensörlü olduğundan, insan e, bedenine duyarlı olduğundan bahsediyor. U S B ile şarj olduğundan bahsediyor ve mıknatıslı bir yapısının olduğunu da söylüyor. Bir de şurada şöyle bir uyarı var. First use please fully charge diyor. Yani ilk kullanım için lütfen şarjı fullleyin diyor. Yani kullanıma başlamadan önce de şarjını fullleyip ondan sonra yapacağız. Biz kutu açılımını yapacağız. Ardından şarjını doldurup ondan sonra sizlere deneyimini ve ışık miktarını da göstermiş olacağız. Kurulumunu göstermiş olacağız. Kutumuzu açıyoruz. Şöyle L E D lambamız bizi karşılıyor ve içinden de bir adet U S B şarj kablosu çıkmış oluyor. Şöyle bir ucu var, bakın göstereyim. Type C değil bu arkadaşlar. Bir diğer ucu da normal U S B girişli bir kablo diye söyleyebiliriz. Kablomuzu bir kenara koyuyoruz. Bunda da zaten aynı şeyler çıkacağı için bunu bir kenara koyuyoruz. Şöyle kılıfından çıkardığımız zaman böyle bir tasarımı var arkadaşlar. Bunun içerisinde sanırım e, L E D'ler mevcut ve komple bu yuvarlak kısım e, ışıklanmış olacak. Şuradan askı yeri mevcut gördüğünüz gibi. Off, Auto ve On tuşları var. Bakın göstermeye çalışayım. Auto tuşuna getirdiğimiz zaman muhtemelen e, sensörlü bir şekilde sensörler e, insan bedenini veya hareketi algıladıktan sonra bakın hatta şu anda çalıştı ama şarjını fullleyeceğiz tabii ki biz. Auto kısmına getirdikten sonra sensörler algılayıp ona göre ışıklar yanmış olacaktır. Şarjımızı da şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Biraz önce göstermiş olduğumuz kablomuzu, U S B kablomuzu buraya takacağız ve şarj edeceğiz.
Açıkçası ne kadar ne kadar sürede şarj olacağına dair kutu içerisinde, kutunun arkasında herhangi bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şarj süresiyle alakalı herhangi bir ibare yazılmamış kutuda. E, sanırım bunu deneyimleyeceğiz veya bakacağız nasıl yapıldığına dair bir takım araştırmalarla bunu sanırım öğrenmiş olacağız. Tabi duvara veya işte yapıştırmak istediğiniz yere yapıştırmamız için de şöyle e, yapıştırma aparatları mevcut. Şu kısım mıknatıslı kısım, siyah gördüğünüz üzere şu iki tarafla metal kısımla beraber yapışmış oluyor. Yani e, anladığım kadarıyla şu kısmı buraya yapıştıracağız. Ardından bunu da monte etmek istediğimiz yere yapıştıracağız. Ardından yapıştırmasını da sağlamış olacağız arkadaşlar. Evet, kutu içeriğinden başka herhangi bir şey çıkmıyor arkadaşlar gördüğümüz gibi. Ve şimdi dediğim gibi normalde ilk kullanım için şarj ediniz diye söylüyor. Biz şarjımızı dolduracağız. Ardından da monte edeceğimiz yere gidip takacağız. Size de karanlıkta nasıl ışık verdiğini hep beraber göstermiş olacağız. Kısa bir videomuz olacak zaten. Bu şekilde. Hadi gelin hep birlikte şarjımızı edelim. Ardından da kuruluma geçmiş olalım. Bizim uygulayacağımız kısım şöyle bir kiler arkadaşlar. Burada ışığımız olmadığı için şöyle kenarlara monte etmeyi düşünüyoruz. Şurada bir üst kata yapacağım, bir de alt kata yapacağım. İki katlı bir yer olmuş olacak. Şimdi dediğim gibi şu aparatı, şu bir tarafı mavi, bir tarafı beyaz olan aparatın beyaz kısmını çıkarıyoruz. Şöyle ve şöyle ortaya bir yere yapıştırıyorum arkadaşlar. Artık siz kendi kullanacağınız alana göre değişiklik gösterebilir. Burası bu şekilde yapıştırdıktan sonra zaten şundan bahsetmiştim bakın. Bu, bu taraf mıknatıslı olduğu için hani bir kere yapıştırdığımızda bu ayrılmıyor değil. Mıknatıslı olduğu için çektiğimiz zaman yine elimize gelecek. Bakın hemen göstereyim. Böyle olması da ayrıca bir güzel olmuş. Çünkü zaten şarjlı olduğu için şöyle duracak. Gördüğünüz gibi. Böyle durduğu için gayet sonrasında da çekeceğiz. Şarjımızı edeceğiz. Tekrar yerine koyacağız. Böyle. Şimdi tabii çekim yaptığımız zaman biraz şu anda güneş ışığının olduğu bir zaman olduğu için çok anlamlı olmayacak ama yine de şuradaki on, auto ve off kısımlarında şu anda off kısmında auto'ya getirelim. Şu an auto'da bakın çektim geri aldım. Şöyle biraz karanlık yapmaya çalışayım. Şu an sensör durumunda, auto, otomatik modda olduğu için bakın şimdi elimi uzatacağım. Sensör gördü hemen. Işığı yaktı. Gördüğünüz üzere. Şimdi sönecek. Bekliyoruz. Ne kadar sürede söneceğini de görmüş olalım. Yani yaklaşık bir on saniyeyi geçti, hala yanıyor. Sensörlü modda olduğu, otomatik modda olduğu durumda. Evet, yani yaklaşık bir yirmi saniyeden fazla sanırım. Sensör algıladıktan sonra yirmi saniye süreyle yanıyor. Daha sonrasında sür-, sönüyor. Yani yirmi saniyeyi de geçmiş olabilir. Tam tutamadım şu anda. Tekrardan bakın hemen hareketi algıladı. Yanına yaklaşmamız yeterli. Bu şekilde bir ışıtma performansı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Yeterli olur diye düşünüyorum. Aynı şeyi alt kata da uygulayacağım. Bu şekilde işimizi görmüş olacak arkadaşlar. Tabi tam kullanım için biraz önce videonun başında da bahsetmiştim. Şarj etmeyi de unutmayın. Şu anda bunun şarjının ne kadar gideceğini bilmiyoruz. O yüzden şarjını tamamlayın. Ondan sonra ne kadar süre gittiğini de siz de ölçmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, e, videomuz buraya kadardı. Kısa bir video oldu. E, bugün evimizde, e, kilerimizde ışık olmadığı için ışıklandırma ihtiyacımızı bu şekilde L E D lambayla gidermiş olduk. Sizler de bu videoya yorumlarla destek verirseniz bizler de memnun oluruz arkadaşlar. E, başka çözümler konusunda fikirleriniz de varsa bu konuda e, fikirlerinizi de yorumlarda bekleriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da yine unutmayın. Hepiniz kalın sağlıcakla, bir sonraki videoda görüşmek üzere.